Merhaba sevgili masal severler. Masal kapımız şimdi açılıyor. Hazır mısınız? O zaman başlayalım. Sizce bir insana verilen en değerli hediye nedir? Bu hediyenin sırrını bilen kalbi iyiliklerle dolu bir çocuk varmış. Onun adı Ali'ymiş. Ali köyün girişinde dalları göğe uzanan yaşlı bir elma ağacının yanında yaşarmış. Bu ağaç yaz sonunda kıpkırmızı sulu elmalar verirmiş. Ali o kadar cömert bir çocukmuş ki sepetindeki elmaların en güzellerini hep komşularına, özellikle de köyün yaşlılarına götürürmüş. O gönüllü olmayı çok severmiş. Ancak bir sonbahar köyü tuhaf bir durgunluk kaplamış. Köyün etrafını çeviren dere kurumuş, bahçeler solmuş. Köyde bir üzüntü ve korku havası varmış. Yaşlı elma ağacı da kurumaya başlamış. Elmalar küçülmüş, dallar çatlamış. Ali bunu görünce çok üzülmüş. Yaşlı ağaca elma götürdüğü yaşlı amcalara, teyzelere gitmiş. Elma ağacımız kuruyor, ona nasıl yardım edebiliriz diye sormuş. Diğer çocuklar, e, ağaç kuruduysa kurusun bize ne derken Ali biliyormuş ki bu ağaç yıllardır onlara cömertçe meyve vermiş. Şimdi cömertlik sırası onlardaymış. Ali tek başına yola çıkmış. Kuruyan dereye doğru yürümüş. Orada kocaman bir toprak yığınının suyun ana yolunu tıkadığını görmüş. O kütle o kadar çok büyükmüş ki Ali'nin tek başına hareket etmesi imkansızmış. Geri dönmek yerine köy meydanına doğru koşmuş. Tek tek daha önce elmalarını paylaştığı komşularının kapısını çalmış. Sizden yardım istiyorum demiş. Ağacımız bize yıllarca cömert davrandı. Şimdi gönüllü olma sırası bizde. Ali'nin yardımsever çağrısı kalplere dokunmuş. Tüm köylüler kürekleri ve elleriyle dereye koşmuşlar. Birlikte çalışarak o büyük toprak yığınını kaldırmışlar. Su coşkuyla yeniden akmaya başlamış. İlk su damlaları elma ağacına ulaştığında ağacın dalları hafifçe canlanmış. Ali o gün anlamış ki verdiğin iyilik ihtiyacın olduğunda sana misliyle geri dönermiş. Ve o günden sonra herkes öğrenmiş ki bir insana verilen en değerli hediye karşılık beklemeden yapılan yardım ve gösterilen cömertlikmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri Ali'nin cömert kalbine, biri canlanan ağaca, diğeri de ihtiyacı olana gönüllü olmayı seçen herkese. Bugünkü masalımızın ışığı burada söndü. Bir sonraki masalda görüşmek üzere.